Evet, bugün saç kesiminde beraberiz. Eğer beğenmezsen bunun üstünü tekrar kesilir.
Zaten kesilecek.
İlk bunu yapalım, sonra geri tekrar keseriz.
Yani kaybedeceğin hiçbir şey yok. Tamam.
Sevmezsen.
Tamam. Bir toka getirin.
Modelimiz bu.
Ve öldüreceğiz. <laughs> Boğunu. Üstüne şey gelmesin diye.
Aynen, berberde bulamazsın böyle.
Nasıl kesecek şimdi İbrahim Enes?
Bekle gör.
Aynen. Sürpriz model.
<laughs>
Yani Son Samuray'da var ya, kesiyorlar.
Gördüysen yeter.
Bu kadar izleyici.
Ya o kadar izleyiciden normal berbere gitsen sıkılır da gidin ya başından da.
Uzun süredir saçını kısa görmüyorduk.
Bir sene 2 ay. Öyle dedi.
Koronadan beri.
<laughs>
Yani sokağa çıkma yasağından beri.
Oo.
Bir kez gittik.
Tony Samurai Enes.
Bakayım ensesine.
İşte arkası neresi?
Ferahladı çocuk ya.
Enes artık senin de saçın yeni kesildiğinde arkasını oynayabileceğin.
Wow be Enes.
Bakayım yine.
Üstü uzun kalsın, altı kısa kalsın. Öyle
Öyle
Ne olacak bir haftada böyle kullansın, bir hafta sonra işte.
Şu an yanlar bayağı kesilmiş.
Helal olsun Enes. Yok, ensesi çok kıllanmış Reman, mahvetmiş ensesini çocuğun.
Gel bakalım.
O çok fazlaymış bence.
Değil mi? Evet. Şurayı da kurtarayım fena. Değil mi? Zaten iyice az bırakın. Bunu da biraz kısaltabilirsin. Şu kadar bağlandıktan sonra ucunu al.
Ben kısalması olmaz zaten ya, bu kadar uzun.
Sonra orayı niye kesiyorsunuz?
Çok fazla uzun.
Dur.
Hı, oldu işte.
O kadar yeter. Çünkü daha kısasını toplayamaz.
Aynen.
Bak gel bak.
Şöyle keseceğim. <laughs> Videolardan.
Ne oldu?
Hissetmiyor ki.
Evet, için saç doldu değil mi?
Kompresör var babası, merak etme.
<laughs>
Hiçbir berberde böyle bir hizmet bulamazsın.
Sanayide
Adam gelir üfler.
Enes yakıyorsun ha. Şimşek. Yakıyorsun.
Bak şu da çok tatlı oldu şuradan şöyle.
Ali İbrahim Enes.
Jölesi olan var mı? Jöleyle de güzel oluyor.
Banyo yapacak şimdi. Mustafa dayısında vardı.
Oha!
Ne oldu be? Oo, süper.
Ama taraman lazım.
Evet, saçına bakman lazım.
Ters dönüyor senin için.
Tokuyu benim aldım almışlardı öyle saç çıktı.
E çıkıyor zaten.
Bak.
Yeterince çıkmış bence alayım.
Bak o yüzden burnum kaç gündür kanıyor.
Anne bence oraya çok şey yapma. Anlı çünkü bilmiyorum küçük çocuklardan al. Hadi geçmiş olsun.
Bitti mi ki?
Evet bitti.
Memnun musun?
Sen kimin havasını yapıyorsun ha?
Ha?
Şimdi aç saçını bir ahenkle dans ettireyim sana.
Dön bir. Arkanı dön.
Kızlar bunu story atın. Story değil.
Çok iyi.